Of, hava bayağı soğukmuş. O kadar güneşten şikayet ettim ama. Bir de tabii ki ben e, müthiş <laughs> müthiş bir zamanlamamla yani bütün yaz elbise giymem.
Evet.
Bugün elbise giyesim tuttu.
Evet.
Neyse şimdi nereye gidiyoruz Okan?
İşte senin işini halledeceğiz ilk. Ya da karnımızı doyuracağız.
Ha.
Bakalım.
İlk yemek yiyelim ya da ya. Ya da ilk alalım. Ya da ilk ne yapalım, çocuk adama gidelim. Ne diyorsun?
Çocuk adam Hatice ayıp olmuyor.
<laughs> Ya hayır, öyle ünlendi ya, o yüzden bence seviyor o da.
Ali Usta, Ali Usta.
Ali Usta'ya gidelim.
Ama o sabah sabah çiğ köfte yiyip midemizi mi derdiniz?
Ama <laughs> biz de aç çıktık evden saat bir. Kaç oldu? Bir olmadı mı saat? Bayağı yürüyeceğiz anlaşılan.
Ne yapalım? Şimdi ilk bir yemek Sultanahmet aşağıda.
Bence ilk
Sultanahmet'e mi gidelim?
yemek yiyelim. Sen niye öyle konuşuyorsun şeye, Sultanahmet'i?
Ha?
Sultanahmet diyorsun artık.
Sultanahmet.
Ha?
Farkında mısın? Dalga geçerken şey oldu.
Yok canım. Yok, Sultanahmet.
Gerçek oldu.
Sultanahmet değil.
Pistachio, çokomoko, çikolata, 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 çikolata.
Adamın ağzına peçete soktular. Şahsen ben turist olarak gittiğim bir yerde benim ağzıma peçete sokacaklar. Gerilim çıkabilir.
Büyüklerinize böyle eğitin.
Aynen aynen.
Ama yabancılar çok seviyor bunu. Ben hani havalimanında sürekli karşılaşıyordum.
Yani seviyorlar da ağzına burnuna yerine dondurma sürdü.
Hemen ya ama evet bu fazlaydı.
Peçete soktu, eline verdi.
Bu çok değişik.
Çokomoko, mokotoko falan filan dedi adam.
Bu çok değişik bir şeydi. Ben ilk defa bunu izledim. Çünkü bizim hemen e, havalimanında yanımızda dondurmacı vardı ve hani böyle turistler sıra olurdu. Hani
Ben şurada durayım. Turkish, Turkish hand, işte tokatı, Türk tokatı, anladın mı? Osmanlı tokadı ya da işte. Ottoman, işte tokat neyse İngilizce.
<laughs> Ottom'un <laughs> Ottom'un
Ben şuraya bir tane böyle pankart açayım. Gelen turistleri tokatlayayım abi. Nasıl? Ha, aynı şey yani. Hani resmen.
ya bu biraz ayıp oldu.
Yani.
Gerçekten tuhaf bir şey.
Aa, adamlar ama fark etmiyor. Demek ki adamları dövsen.
Ama onlar da bunu seviyor gibi geliyor. Ne bileyim.
Düşünsene sağa vuruyorsun, solu gösteriyor. Bir de sola vursana anı kal.
Ne bileyim, ilginç bir şey. Gerçekten ben de şu an şaşırdım.
Aa, şansa bak, Çorlu Vali Paşa'ya gelmişiz.
Daha önce hiç buna karşılaş... Allah'ım inanamıyorum sana ya. Bilerek beni buraya getirdin ya.
Ama ilk yemek yiyeceğiz tabii.
Ya yol yol kaybımdan yol yolları hemen öğrenemiyorum.
Yo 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 yo.
<laughs> Yani var ya yol e, hafızam hiç yok ki ben mesela gördüğüm bütün sayıları falan hemen ezberlerim, hatırlarım, ne nerede hemen bilirim ama yol yol hafızam, yol hafızam.
Evet, her şeyi hatırlar. Mesela yolun yarısına geliriz, deriz der ki aa, telefonum vardı sanki benim der. Sonra tam dönmeye başlarız, aa buradaymışlar.
Ya üf.
Aa, ben bir şey unuttum.
Ondan sonra bence de buraya gelirsek bilmiyorum yani. Ne diyorsun?
Kara tren gecikir belki hiç gelmez.
Ben burada bekliyormuşum treni. <laughs>
Şu an üşümüyorsunuz herhalde.
Bu top... <laughs> Üşümüyorum.
Gözleri ağlıyorsun şu an Hatice.
Vallahi üşümüyorum.
<laughs> Valla üşümüyorum deyip.
Üşümüyorum ya. Üşümüyorum, üşümüyorum. Ee, soğuyu, soğuyu beynimden sildim.
Çok duygusalım sadece. Yo sıcak. Ne yaptın?
Soğuyu, <laughs> soğuyu kung fu tekniğiyle soğuğu beynimden sildim.
Soğuyor. Aa kapalı.
Aa, tüh ya.
Ben yiyorum.
Köfte yiyecektik bak yiyemedik. Neyse.
Fatih Köftecisi kapalıydı. Büyük ihtimal bulduğumuz yerde yiyeceğiz. <laughs> Yakında çünkü bildiğim birkaç yer var ama ve açız.
Bence ben bugün bir selfie çubuğu alayım.
Ay prenses ya.
Bir selfie çubuğum olmasın mı ya şimdi benim? Minna, minicik ellerimle.
Ay.
Bir de bana diyor ki sen kısasın daha iyi çekersin diyor, kamerayı bana veriyor. Kayıt altına alamadım ki onu.
Şu döner möner mi yesek şurada ya? Ne diyorsun?
Hayır ya, bence gelmişken şu ileri yürüyelim, orada vardır yemek.
Hacı gittikçe uzaklaşıyoruz. Farkında mısın hedefimizden?
O zaman oraya gidelim. Tamam hadi döner yiyelim hadi.
Yani.
Zaten bir şey yiyip şey yapacağız. Devam edeceğiz.
Ya zaten full böyle bir şey yemeyeceğiz. Ufak böyle bir atıştırmalık.
Belki bugün sırf Sultanahmet köftecisi için geliriz ama bugün öyle bir vaktimiz yok maalesef. Şu döner.
Et döner yiyelim istiyorsan ha?
Hı hı. Olur. Ay par- hep parmağım şurada ya.
Evet.
Neden öyle oluyor bilmiyorum ama.
Alışın. Aç karnımızı doyurmaya. Onlara niye böyle şey anakonda gibi dürüm verdiler de bize bu kadar verdiler?
Neden acaba? Biz çünkü küçük istedik.
Ha?
Biz çünkü küçük istedik.
Bir şey olamaz yani.
Aynı yediğimiz dürümdü ama
Ama böyle yani böyle abi böyle.
çok büyük onlarınki bence, porsiyonunu çok büyük yapmışlar. Ve onlardan fazla para alıyorlar muhtemelen.
E ben bana da teklif etselerdi ben de belki bir değerlendirdim yani. Hayır.
Bize hiç teklif etmediler <laughs> Türk olduğumuzu görünce.
Ama bu ne ya? Küçük. Neyse hafiften böyle bir karnımızın kazıntısını attık da en azından. Şimdiki hedefimiz bakalım Çorlulu açık mı?
Acaba Çorlu'dan nargile kaç oldu? O kadar şuradan bir selfie çubuğu var bana ya.
İlerlet. Nereden açacak? Yok. İmkanı yok.
Bir şey olamaz ya.
Yürüyelim şöyle.
Allah Allah. O kadar sene mi geçti ya?
Bence şu arada bir yerdeydi o.
Ya geride bence başka bir girişi var ya.
Hmm, yok. Yanlış yerden girmişiz.
Ödüm koptu bir an ya.
Okan da diyor ki taşınmış olamaz, gitmiş olamaz, burayı düzeltmiş olamazlar.
Haber uçtu devlete de beş yıl yattım hapiste.
Bayağı soğuk ama hava.
Oh be. Dünya varmış. Uzun zamandır gelmiyoruz. İlk bir çok korktum. Kapandı diye burası. Belki nargile,
Başka yere girmişiz. Bunun diğer tarafında.
nargilemizi içtik.
Nargile içtik. Ama zamanımız çok kısıtlı olduğu için yani bir saat falan durduk. Çıktık şimdi. Okan Bey durur mu? Hemen kestanecinin başında.
Ay, kestane de uzun zamandır yemiyorduk. Al bakalım.
Hmm. Ay hadi bu soğuk günlerde ke-, kestane iyi gidiyor aslında.
Al bakayım, açayım sana da. Ah.
Oh, çok sıcak be.
Ben de bir tane ağzıma atayım. Oh. Tamam.
Ay gidiyoruz şimdi.
Çok soğuk. Bana göre soğuk, Hatice'ye göre değilmiş ama eminim benden bin kat daha çok üşüyor.
<laughs> Yo, hiç üşümüyorum. Üşümüyorum gerçekten. Şu an iyi yani hava.
altı dakikalık mesafemiz kaldı. Ne oluyor? Yapışık mı? <laughs> Ben ne diyorum?
<laughs> Eller yapıştı.
Soğuktan. Tempolu yürüyoruz ki şu an zamanla yarışıyoruz. Saat ikiye on yedi.
Daha arabayı almaya gideceğiz geri.
Evet, kırtasiyeye gideceğiz bir de.
Kırtasiyede zaten biraz zaman kaybetmeden pat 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 almam lazım her şeyi.
Çünkü dörtte galaya yetişmemiz lazım. Mükemmel filmi. Ece Dizdar yönetmenlik yapıyor, oyuncu.
Hı hı.
Kısafilm.
Zaten film kısafilm değil mi? Yani şey otuz kırk dakika sürer.
Evet, kısa film, bir de arkasından söyleşi olacak.
Bu aşağıda kalıyordu galiba. Öyle miydi?
Solda. Hatice zaten haritayı gördün. Bu ayak yapma yani bana.
<laughs> Yo, ben yo, oradan geçtiğimiz için. Gerçekten keller o kadar üşüyor mu ya?
Yani şey saçın, saçın demek ki bir faydası var yani.
Yani. E tabii canım.
Kafamızı koruyor bayağı.
Beylik yüzünden uzun zamandır çıkmıyoruz yani.
Vallahi. Şey Beylikdüzülüler olarak <laughs> hepimizin bence ortak sıkıntısı budur ya.
Üzülürler. Yani biz de bir nevi yabancı turist gibiyiz.
Hem uzak.
Zaten burada yabancıyız. Herkes İngilizce konuşuyor.
<laughs> Evet, bir tek biz Türkçe konuşuyoruz.
Ya da Arapça konuşuyor.
Neyse arada sen de şey yap.
İnsanlar bize bakıyor falan işte. Yani bunlar nasıl Türkçe konuşuyor.
Bunlar hangi ülkeden diye <laughs> bakıyorlarmış bize.
Sen elini bence cebine sok. Diğer eline de şey, elin donduysa bir ara ver ona.
Elimi artık hissetmiyorum zaten. O el gitti. O öyle sadece bu şekilde telefonu tutan pozisyonda kaldı yani.
Oradan aşağı.
Ay yollar da çok güzel gözüküyor ya. Ya aslında güzel yerler buralar ya. Kalabalık şehiriz.
Hadi ver biraz ben tutayım, senin elin dondu.
Ha, elimi <laughs> birazcık ısıtayım şuradan.
Diğerini cebine. Ay, hasta olacağız ha. Hatice koşa koşa gidiyor. Hatice fazla oyalanmıyoruz. Anlaştık mı?
Ay
Evet. Evet, Hatice Hanım'ın alışveriş uzun sürdüğü için yetişmeye çalıştık ama çok zor.
yetişmeye çalışıyoruz valla. <laughs> Koşuyor. Ama kalabalıktı kırtasiye bayağı. Bir de çok fazla boya vardı.
Şu an saat kaç?
üç yirmi geçiyor.
Bakalım mucize yetişirsek.
Nefes nefes alamıyorum.
<laughs> Kapat ben.
Ya kondisyon kondisyonumuz düşmüş ya. Olmaz ki böyle kardeşim. <laughs>
Kapa kapa.
Yine esmeye başladı.
Nefes nefese kaldım. <laughs>
Vallahi ya çok yürüdük. İyi yaktık bak. Görüyor musun bütün kalorileri?
Ya işin kötüsü bende bir öksürük krizi başladı. Eğer devam ederse büyük ihtimal giremeyeceğim içeri. <laughs>
İnşallah biter ya. İyisin değil mi?
Şu an, şu an biraz daha iyiyim ama durun.
Şimdi böyle güzel nefes al bak. üç saniye. Uzaklaş.
Nereye? Sola sola.
<laughs> Aramızdan ta kamyon geçiyor. Bak şimdi üç saniye nefes al.
Heh. Aha.
altı saniye tut, dokuz saniyede bırak.
Ee, öleyim mi?
Of.
Biraz Taksim'den detay çek.
Okan kalabalığa bak. Güzel olur.
Zamanda da geçen yıl beş tane arkadaşım doğurdu ve bir çok kıymet verdiğim bir hesap. Lütfen takip edin. İnanılmaz şeyler öğreniyorum Sebuka'dan. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi gösteriden çıktık.
Güzel. Ucu ucuna yetiştik galaya. Tam yedi dakika kala yetiştik.
Vallahi koştur koştur. <laughs> Okan'ın öksürük krizleriyle yetiştik.
Ama güzel bir filmdi. Yani yok, içeride Allah'tan öksürmedim, yoksa giremeyecektik. Bence çok güzel bir filmdi.
Bence de çok etkilendim ben.
Ya gerçekten çok farklıydı yani.
Yani adının hakkını veren bir filmdi.
Evet.
Hani e, toplumsal tabulara yönelik bir filmdi.
Evet.
Hani e, ileride inşallah bir platformda çıkar da izleme fırsatınız olur umarım. Söyleşi de çok tatlıydı. Clubhouse'un arkadaşlarımız da geldi. Ayda Bakar'da. Afrai'nin prodüksiyon bölümünde yer aldığı bir filmdi. Gayet başarılı ve güzeldi. Ben sevdim filmi.
Ben de sevdim. Beni çok etkiledi. Beni zaten böyle filmler çok etkiliyor.
Açıklama kısmına bir evet evet trailer diyecektim.
Fragmanını falan varsa eğer ekleriz.
Fragmanını koyabiliriz. Şu an işte
Güzeldi, bayağı kalabalıktı. Zaten hani after'a kalamadık biz. Yolumuz uzun malum.
evet evet.
Hem biraz
Ve Yıldızlar Geçidi'ydi.
evet.
<laughs> Güzeldi, keyifliydi.
<laughs> Hem Taksim'de de biraz da gelmişken kahve alırız.
Pek istemedik. Kahve mi? Şu an ıslak yemeğe gidiyoruz arkadaşlar.
Şu şey. <laughs>
Yalan dolan yapmayalım. Buraya geldiysek Kızılkayalar
Ağlayan kayalar, kayalar.
ıslak hamburgerimizi yiyeceğiz.
Tamam, Kızıl Kayalara bir ıslak hamburgerimizi yiyeceğiz.
Ondan sonra da şeyde de belki döner de yeriz orada.
Allah'ın emri.
Onların et döneri güzel. Bakalım ondan sonra da
Ama şey var ya, burada da bir Nuri Toplar Türk kahvesi alalım diyorum buraya gelmişken. Zaten bir tek Beyoğlu'nda şubesi var diye biliyorum.
Mehmet Efendi mi Nuri Toplar mı?
Ya Mehmet Efendi ve Nuri Toplar kardeş.
Nasıl?
Kardeşler.
Olamaz. Siz kardeşsiniz.
Kardeşin dedim! Kardeşin! Öz kardeşin!
Evet kardeşler. Nuri Toplar eski usul çalışmaya devam ediyor.
Giremezsiniz.
Mehmet Kuru Kahveci Mehmet Efendi de yeni usul, yeni makinelerde çekiyor mesela Kuru Kahveci Mehmet Efendi. Evet, arabaya yol verdik arkadaşlar.
Veremedik. Yolu vermedik, yolu aldık.
Arabalara <laughs> gülümse çekiyorum. Gelecekteki filmimizin niyetine.
Ne filmi ya? Ben benim hayatım film olmuş.
Yazan Hatice Yalın Karabulut sahnelenmesin mi? Eşimiz, dostumuz, oyuncu arkadaşlarımız gelmesin mi?
Sen yalnız filmde bir yere korktun sanki ha. Geril, çok gerildim filmde.
Ya gerildim ben çünkü beni anneli bebekli şeyler etkiliyor ya.
Bir ay, ay çocuğa bir şey oldu.
Ay yavrum. Ay.
Ay bir şey olacak zannettim. <laughs> Ama öyle bir şey vermiyor mu? Çünkü bebek hani emziriyor mesela, orada öleceğini düşündüm. Çünkü bazen emzirirken bebekler ölüyor.
Onun üstüne yatıyor.
Boğuluyorlar. Ne bileyim abi, ben öyle korktum ya.
Uyumamak lazım normalde.
Ne güzeldi.
Güzeldi bence.
Bence yemeyelim.
Pardon.
İçeride mi yiyeceğiz?
İçeride yiyelim ya, biraz ısınalım. Daha yürüyeceğiz.
Bu da yetmeyecek gibi lan.
Okan doymadı ya, doymadı. Şu an üçüncüyü mü yiyorsun, dördüncüyü mü ya?
Üçüncüyü. Bir tanesini bir büfeden yedim, bir de bunu denedim. Bu acısız biraz daha iyi.
Bu daha mı güzel?
Bak sen paşama ya.
Ha, keşke ben de bundan alsaydım.
Ama biraz daha salçası az mı?
Şimdi başka yemek için bir yer arıyoruz. Ya aşırı kalabalık ama biliyor musunuz?
Tabii canım.
Hmm.
Eskiden böyle ara yerlerde bir şeyler satarlardı.
Balkan restorantı var.
Aman istemiyorum Balkan restoranı.
Ya da kuru fasulyeci var.
Of.
Biliyorsun şey kavurmalı kuru fasulye.
Biliyorum orası da güzel oluyor aslında ya.
Kalkanoğlu.
Başka ne vardı? Orada kuru fasulye dışında. Hiç demez.
Kuru fasulye kavurma.
Romantik bir şeyler yiyelim. Bir akşam yemeği yiyelim şurada Nevizade'de.
E Hamza Polo'ya gidelim istiyorsan Hamza Polo. Ya da biraz medeniyet sahibi olup medeniyetler sofrasına gidelim.
<laughs>
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim.
Ya Okan ya. Yoruldum ama ha. Bak böyle bak böyle gidince şeyler gibi oluyor, tavuklar gibi. Hani o gelen gelen tavuklar, tavuk videosu var ya, no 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 şöyle. O yani. Ondan bahsetmiştim. Hani buldun Okan?
Aha hadi gel. Kazı kazan.
Hayır ya. Boş boşuna para harcamak istemiyorum orada ya.
Hadi. Hayır bir yüz lira atalım ya.
Hayır ya.
Belki çıkar para.
Hiç gerek yok.
Kandıramadım.
Zaten çıkmıyor öyle şeylerden para. Siz de oynamayın arkadaşlar. Bir kahve içmedim bugün ya.
Ne kahvesi ya, daha yemek yiyeceğiz.
Bir Türk kahvem yok mu ya şurada? Bu çocuk tam bir gıcık ya. Şöyle de fotoğraf çekinenler var arkamızda. Çekim kalitem de şu an yerlerde yani. Yalnız başıma Taksim'de geziyorum. Okan'ı bıraktım. Çikolata alalım mı?
İstiyor musun? Gel bir bakalım.
Azıcık alalım ama. Bilenler bilir. Ne güzel bir yer. Şey, Taksim'de turist gibi geziyor. Neyse yine Beylikdüzü'nden Taksim'e gelmiş iki turist.
Taksim. Aa bak burada olur ha.
Ne bu lokanta? Bayağı lokanta yazıyor.
Çikolatacısı da buradaymış. Ah Hatice hep kritik hatalar yapıyor.
Ama hep oradan alıyorduk. Aha. Elit mi? Dubai çikolatası.
Vay çikolatası.
Kahvem de kahvem. Öyle yapıyorlar ya şöyle. Şöyle açıyorlar falan. <gasps> Yani şu Gökhan Ünver'in videosuna bayılıyorum ya. Hayatımda ilk defa çikolata. Nereden kıracağız abi? Ortadan. Abi yerken kendilerini kaybediyorlar ya.
Tabii tabii.
Onlara ithafen ya.
Of, güzel mi?
İnşallah kamera <laughs> beni görmüyor. Bütün kamera.
Dün, dün sene ambulans geliyormuş. Hanımefendi yukarıda epilepsi krizi geçiriyor zannettik biz o yüzden. <laughs>
Dubai konusunda abi ya. Hmm. Crunch. Yiyoruz bezelyeli. <laughs> Neyse güzel ama ya. Evde denenebilir bu.
Hepsini
Evde çikolata yapabilir miyiz acaba ya? Zaten yağlı boyalara bir dünya para verdiğim için çok üzülüyorum. Ama onları öğreneceğiz. Aa bak şu çok güzelmiş. Okan yıktın ortalığı. İfşa. Okan'ın yerine geldik. Puzzle'lar var bir sürü. Ha Okan'ın yeri. <laughs> Aa, bunlar neymiş böyle ya? İşte benim bebeğim de orada. İyi hadi al hadi. Başka hiçbir yerde sanki bulamayacağız o. Gerçi bulamıyoruz da.
bırakayım mı o zaman? Taksim turumuzun sonlarına geldik.
Aa çok güzel baksana şey ya. <laughs> Ya ben video çekiyorsun hem de.
Zar zor arabaya doğru götürüyorum artık. Rehin aldım.
Figürcüye girdik arkadaşlar. Tabii ben çıkamadım. Ya çok güzel Pamuk Prenses'in üvey annesinin figürü vardı. Hem cadı hali vardı hem de hem de
Bize figür lazım değil. Bize figüran lazım. Oyuncu lazım.
Ayak lazım, paça lazım.
hem kraliçe olarak hem de cadı olarak vardı ama ben kraliçe haline bayıldım. Çok beğendim. Artık geri dönüyoruz.
Ama ondan önce bir balık ekmek gibi bir niyetimiz var bakalım.
Ha bir de var ya bak selfie çubuğu selfie çubuğu diye yırtınıp selfie çubuğu almaya girdik ama ben almadım.
<laughs> Evet, aferin sana.
<laughs> Ya ama ne yapayım, markası falan belli değil. Bir de sekiz yüz liraydı. Onun yerine ben daha çok araştırıp alma taraftarıyım. Çünkü böyle şeyleri bir kere alıyorsun. Araba o taraftaymış. Hani öyle olduğuna düşünüyorum. Bir kere alalım, adam akıllı bir şey alalım. Şimdi arabayı bakalım nasıl bulamıyoruz. <laughs> Otoparkta. Tekim akıllı ben. Fotoğrafını çektim.
Yok.
Vallahi balık ekmek yemeye geldik en sonunda.
Ha.
Yüzde iki şarjım var, inşallah yetişir.
Ha.
Şarjım bitecek. Son konuşmanı yap.
Hatice kılçık yakaladı. Evet. Günü sonlandırıyoruz. Büyük ihtimal yolda da bir boza moza da patlatabiliriz. Gece öyle bitireceğiz herhalde. Kendinize iyi bakın.